Bu iksiri içiyoruz. O zaman üç, iki, bir. Seslere bakın. <gasps> Elsa! Lan! Lan! Ve Elsa'nın iksirini döküyorum. Abi şuna bakın. Abi masmavi arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün arkadaşlar başlıktan da okumuş olduğum gibi saat gece üçte Elsa'nın iksirini içeceğiz. Evet arkadaşlar, elimde görmüş olduğunuz gibi mavi renkli bir iksir var. Biliyorsunuz ki Elsa'nın rengi mavi ve bana böyle bir mavi bir iksir göndermiş. Bugün arkadaşlar gece üçte bu iksiri içeceğiz. Videoyu sonuna kadar mutlaka izlemeyi unutmayın. Ve bu video U F C ailesinden artı tam tamına yedi bin like bekliyorum. Atabildiğiniz kadar aşağı taraftan like atmayı unutmayın. Bu arada yoruma Elsa yazan herkese elimden geldiğince kalp atıyorum. O zaman videoya başlıyoruz. Arkadaşlar bu arada iksir aşırı derecede çok kötü kokuyor. Şöyle kokladığım zaman <coughs> cidden çok kötü kokuyor. Şimdi arkadaşlar ilk başta Elsa'ya WhatsApp'tan yazacağız. Diyeceğiz ki sen bu iksiri bize neden gönderdin? Elsa bu bu mavi iksiri bana neden gönderdin? Bana neden gönderdin yazdım arkadaşlar. Ve şu an Elsa çevrimiçi olup mesajımızı gördü. Arkadaşlar gördünüz mü şu an? Bildiğimiz şu an mesajı gördü arkadaşlar. İksir de burada duruyor bu arada. Evet şu an bize yazıyor. İksiri neden göndermiş acaba arkadaşlar? Merak ettim ben de. Bizim ölmemiz için mi yoksa bu iksir zehirli mi bilmiyorum ama şu an yazıyor arkadaşlar. Elsa'nın bu arada profil resmine bakar mısınız arkadaşlar? Bu nasıl bir profil resmi? Ne kadar korkunç. O iksir büyülü bir iksir. Sana özellik özellik kazandırması için gönderdim. Bu iksir, bu iksir özellik mi kazandırıyor? Kazandırıyor. Yani beni güçlü mü yapacak? Güçlü mü? Güçlü mü yapacak? Arkadaşlar iksiri içtiğimiz zaman çok güçlü oluyormuşuz. Şu an Elsa bu iksiri bizim bize onun için göndermiş. Yani ben güçlü, yani beni güçlü mü yapacak yazdım. Şu an Elsa yazıyor arkadaşlar. Bakalım ne olacak? Acaba iksir zehirli değilmiş arkadaşlar. Yani gücünü ve hızını arttıracak. İksir zehirli değil o zaman. Değil mi Elsa? İksir zehirli değil değil mi Elsa yazdım. Arkadaşlar zaten bu iksir eğer zehirliyse içmeyiz zaten. Ama gördüğünüz gibi Elsa bize diyor ki zehirli değilmiş bu iksir. Bakalım içeceğiz zaten arkadaşlar bu iksiri. Bu arada iksiri şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Rengi böyle masmavi, görüyor musunuz? Ben şöyle bir bardağın içine koydum bunu. Şöyle gördüğünüz gibi masmavi. Hayır zehirli değil diyor. Arkadaşlar iksir zehirli değilmiş. Tamam o zaman ben bunu ben bunu ben bunu içeceğim. İç bakalım yazdı arkadaşlar. Tamam içeceğim ama bana bir şey olursa hesabını sana sorarım. Hesabını sana sorarım Elsa. Evet arkadaşlar şimdi iksiri içeceğiz. Bu arada gördüğünüz gibi Elsa zehir, iksirin zehirli olmadığını bize söyledi. İksir yani zehirli değilmiş. Olmayacak, merak etme. Emin misin? Emin misin? Emin misin Elsa?
Emin misin Elsa? Sana iyilik yapıyorum yazdı. Bu iksiri içtiğim zaman bu iksiri içtiğim zaman güçlenecek miyim? Güçlenecek miyim? Eminim Eminim kendi ellerimle hazırladım. Arkadaşlar Elsa bu iksiri kendi elleriyle hazırlamış. Bu iksiri içtiğimiz zaman güçlenecek miyim yazdım. Şöyle soru işareti atayım bir de arkadaşlar. Bakalım güçlenecek miyiz? Şöyle Elsa yazıyor bu arada arkadaşlar. Elsa Exe bu arada yazıyor. Hem güçlenecek hem de hızlanacaksın diyor. Nasıl yani? Etrafa bir dakika, etrafa buz falan atabilecek miyim? Biliyorsunuz ki Elsa böyle etrafa buz falan atıyor. Etrafa etrafa buz atabilecek miyim? Atabilecek miyim? Atabilecek miyim yazdım. Evet, şu an arkadaşlar Elsa yazıyor. Bakalım etraflara böyle buz falan atabilecek miyiz arkadaşlar bu iksir içtiğimiz zaman. Şimdi iksiri bir koklayayım ben. İksir çok pis kokuyordu arkadaşlar. Şöyle bir daha koklayayım. Cidden böyle çok pis kokuyor arkadaşlar. Hayır, o kadar geliştirmedim. Bu iksir, bu iksir çok pis kokuyor. Çok pis kokuyor. Kokuyor ama arkadaşlar iksir cidden çok pis kokuyor. Hatta iksirin şöyle, hatta iksirin şöyle fotoğrafını atacağım arkadaşlar Elsa'ya. Bakın Elsa'ya iksirin fotoğrafını attım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi Elsa'ya iksirin fotoğrafını attım. <coughs> Cidden çok pis kokuyor arkadaşlar bu. Zaten sağ, sağlıklı şeyler hiç güzel olur mu? Yazdı arkadaşlar. Şu an Elsa bana. Elsa bana tuzak kurmuyorsun değil mi? Elsa tuzak kurmuyorsun. Kurmuyorsun değil mi? Arkadaşlar bize tuzak falan kurmasın. Bu iksir içtiğimiz zaman başımıza bir şeyler falan gelmesin. Ben cidden şu an korkmaya başladım. Elsa tuzak kurmuyorsun değil mi yazdım. Şu an Elsa yazacak arkadaşlar. Hep birlikte bir izleyelim. Yok, sadece iç ve olacakları gör. Tamam içi, tamam içeceğim. İçerken seni görüntülü arayacağım. Seni görüntülü arayacağım. Evet arkadaşlar, ben bu iksiri içerken Elsa'yı görüntülü arayacağım. Bakalım Elsa görüntülü aramamızı açacak mı açmayacak mı? Ne iksiri ne yazdı arkadaşlar? Bir an önce iç ama iksir tesirini kaybetmeden içmelisin. Arkadaşlar iksir kendi özelliğini kaybetmeden içmemiz lazımmış. Yani yirmi dört saat var. yirmi dört saatte bu iksir içmemiz lazım. Evet. O zaman ben içiyorum. O zaman ben içiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bu iksiri içme vakti geldi. O zaman hep birlikte içiyoruz. Evet arkadaşlar, hazırsanız gecenin üçünde bu iksiri içiyoruz. O zaman üç, iki, bir. Arkadaşlar Arkadaşlar Elsa yalan atmış. Bu iksir zehirli. Çok kötü. Arkadaşlar iksir çok kötü. Zehir... Yalan atmış Elsa. Lan bizi kandırmış bu Elsa. Bu iksir zehirli. Bir daha içiyorum. Lan lan ne oluyor? Boğazımda kaldı. Arkadaşlar Elsa yalan atmış. Bu iksir zehirli. Bizi kandırmış arkadaşlar. Bu iksiri var ya sakın gece üçte içmeyin. Cidden sakın içmeyin. Bu iksir bildiğiniz zehirli arkadaşlar. Ah arkadaşlar ben bu iksiri çöpe atmaya gidiyorum. Geri geldim. Arkadaşlar geri geldim. İksirle beraber geldim. Şimdi iksiri tekrardan içiyorum. Arkadaşlar bu iksir cidden zehirli. Arkadaşlar ben şimdi Elsa Exe'yi görüntülü arayacağım. Bize neden bu iksiri içirmiş onun hesabını sormamız lazım. Şu an görmüş olduğunuz gibi Elsa Exe'yi görüntülü arıyorum. Bakalım elimde de iksir var. Bakalım açacak mı arkadaşlar? Şöyle son sese verdim. Hadi bakalım bekliyoruz. Elsa Exe görüntülü aramamızı açacak mı? Şu an çalıyor arkadaşlar, sessiz olalım. Bakalım açacak mı? Bu iksiri, bu iksiri bize neden içirdi arkadaşlar? Bu iksir zehirli. Çok kötü. Şu an cidden kusacağım. Tekrardan arıyorum arkadaşlar. Bir ara zaten kayboldum. Arkadaşlar bir ara iksiri içtikten sonra kayboldum bildiğiniz. Elsa Exe acaba geldi mi buraya gelmedi mi bilmiyorum ama gelmişse zaten siz kamerada görmüşsünüzdür. Vallahi arkadaşlar şu an kendimden geçtim yani, midem çok kötü bulanıyor. Hep bu iksir yüzünden. İksir çünkü zehirli. Bildiğiniz zehirli, şuna bakın. Görüyor musunuz? Hadi, hadi bakalım Elsa Exe'yi aramamızı açacak mı arkadaşlar? Bekliyoruz şu anda. Açmadı. Görüyor musunuz? Açmadı. Çünkü iksir zehirli, bizi kandırdı. İksir zehirli değil dedi Onur. İçtiğin zaman güçleneceksin dedi. Ama halbuki güçlenmedi. Çünkü iksir zehirli. Yani bize yalan atmış Elsa. Neyse arkadaşlar tekrardan arıyoruz. Açana kadar arayacağım ben, ben bunu. İnat değil mi? Açana kadar arayacağım. Elimde de iksir var. Bu iksiri de zaten dökeceğim. Göreceksiniz siz de. Çöpe dökeceğim. Evet hadi bakalım şu an Elsa Exe'yi arıyoruz arkadaşlar. Şöyle kendime falan bir çevireyim. Açana kadar arayacağım yani. Açana kadar arayacağım. Sonra da bu iksiri arkadaşlar dökeceğim. Çöpe dökeceğim. Halen açmadı bak. Tekrardan arıyorum. Arkadaşlar açana kadar tekrardan arayacağım. Şunun profil resmine bakın. Açana kadar tekrardan arayacağım.
Oh!
Seni en yakın zamanda öldürüp evine geleceğim Onur.
Arkadaşlar en yakın zamanda öldürüp evine geleceğim diyor.
Seni öldüreceğim.
Oh! Seslere bakın. <gasps> Elsa! Lan! Lan! Oğlum bu iksiri neden bize gönderdin Elsa? K- kapat, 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 kapat. Arkadaşlar, arkadaşlar Elsa gördüğünüz gibi görüntülü aramamızı açtı. Ben bu iksiri şimdi dökeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ben şimdi bu iksiri var ya, bakın iksiri görüyor musunuz? Son birkaç defa daha içeceğim ve ondan sonra arkadaşlar dökeceğim. Çok kötü. Lan! Lan! Lan ne oluyor? Arkadaşlar direkt dökeceğim ben bunu. Görüyor musunuz? Bakın. Çöpe aldım ve Elsa'nın iksirini döküyorum. Abi şuna bakın. Abi masmavi arkadaşlar. Görüyor musunuz? Masmavi. Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Bugün görmüş olduğunuz gibi gece üçte Elsa'nın iksirini içtik ve başımıza gelmeyen kalmadı. Arkadaşlar cidden şu an çok kötüyüm. Kusacağım cidden. Elsa'nın iksirini zaten en son gördüğünüz gibi oraya döktük. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.